Beyler, birlikte halay çekmeyeli uzun zaman olmuştu ha.
Evet. E hadi madem.
Serkan, gel oğlum buraya.
Efendim abi.
Kadir nerede? Telefon etmeye gittiydi.
Acele bir işi çıktı gitti abi.
Ne zaman gitti lan? Ulan, ulan, ulan ben sizin. Bana bak, herkese haber ver. Geliyorlar adamlar, toplansınlar.
Tamam abi.
Ulan Azer, ulan Azer. Aç lan şunu. Aç lan şu telefonu!
Alo.
Sattın lan beni. Sattın lan beni. Oğlum, eğer ölmez sağ kalırsam öteceğim, haberin olsun. Ben bitersem hepinizi bitireceğim.
Lan bittiysen bittin. Kapat. İşim gücüm var.
Çok güzel gerçekten. Müziği kes, müziği kes. Çok güzel gerçekten. Güldük, eğlendik, oynadık. Şimdi işin acılı kısmına gelelim. Kemal.
Buyur abi.
Arabadan tartıyı getir.
Hemen abi.
Yine mi ya?
Ne yapacak ya?
Sorma oğlum, sorma.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz ama dükkanın önünü işgal ediyorsunuz. Müşteri giremiyor. Sizi dışarı alalım. Biz zaten geleceğiz az sonra.
Benim gözümün önüne geliyor. Ciddi misin sen?
Ya ne yapacak dedim ya.
Yürü yürü.
Allah Allah. Tartı ne ya?
Yok hiç öğrenme daha iyi. Gerçekten yürü.
Tövbe tövbe. Vallahi tadım kaçtı ha.
Aferin.
Evet beyler. Ben tamamım, uçağa yetişeceğim.
Baya baya gidiyorsun yani.
Yani bir mevzuya daha karışmazsanız gideceğim.
Bana bakın. Öyle he deyince dönüp gelinecek yere gitmiyorum. O yüzden birbirinize dikkat ediyorsunuz. Böyle bir yerden bir yere giderken birbirinize haber veriyorsunuz. Kahramanlık yapmıyorsunuz. Ormandır, kapalı depodur, o tür mekanlara giderken dikkat ediyorsunuz. Ne bileyim giderken yanınıza el bombası alıyorsunuz, kalaşnikof alıyorsunuz.
Tamam, tamam anladık.
Yani özetle birbirinize dikkat ediyorsunuz. Bana bak, buna sahip çık, bu dinlemez şimdi beni, tamam?
Duyuyorum.
Lan, sanki ben çok meraklıyım. Gidip de dönmemek var oğlum. İşin ucunda ölüm var, ölüm. Gel buraya.
Dikkat et kendine.
Hadi. FKS ile Almanya özü kalmasın lütfen.
Bul beni.